Siz, siz değişime hazırsanız Bay Kemal de değişime hazır. Unutmayın. Beraber değiştireceğiz. Bu ülkeye huzuru, bu ülkeye bereketi, bu ülkeye kardeşliği hep beraber birlikte getireceğiz. Söz mü? Söz mü? Ve bu ülkeye baharı getireceğiz, baharı. Bütün güzellikleri bu ülkeye getireceğiz. Biliyorum, büyük sıkıntılarınız var biliyorum. Dertleriniz var biliyorum. Evlatlarınız işsiz biliyorum. Çiftçi ektiği ürünün karşılığını alamıyor biliyorum. Alın terinin karşılığını alamıyor biliyorum. Mutfaklarda yangın var biliyorum. Devletin iyi yönetilmediğini biliyorum. Devlette çöreklenenlerin devletin bütün kaynaklarını tükettiklerini biliyorum. Ama tamamının çözümü var. Çözümün anahtarı sizde. Beraber birlikte çözeceğiz. Çözümün anahtarı sizde derken şunu kastediyorum. Ayın on dördünde, on dördünde, Mayıs'ın on dördünde bir bahar havası içinde, bir bahar havası içinde dostlarımızla, arkadaşlarımızla, komşularımızla, yakınlarımızla, hele özellikle de geçen dönemde AK Parti'ye veya M H P'ye oy veren bir kardeşimizi ikna edip birlikte sandığa giderseniz ve oyunuzu Millet İttifakı'ndan yana kullanırsanız en büyük başarıyı yakalamış olacağız. Beraber yakalamış olacağız.